Ney?
Adam bu.
Erdem çıksın, biz burada kalalım. Ya baba veriyorsan ver işte.
Neyi?
Anahtarı.
Ne yapacaksın?
Eve çıkacağım.
Fare geliyor.
Hani?
Orada.
Hani?
Hani? Hani nerede var ya? Nerede var baba?
Burada aşağıda.
Aa,
Aa, gelsin mi?
Baba!
Azra.
evet, burada. Hayır, kovuçlar gelmişti bugün ama. Onu biz öğrenmiştik ama.
Baba!
Malayı sonra ödeyeceğiz baba.
Baba niye ya? Ver anahtarı.
Sen bir şarkı söyle bakayım.
Ellerim komik komik, kelimeci çok komik.
Hıyartolardan bir. Çok kötü.
Keli eller sevinmez, güzelliğin görünmez.
Anahtarı ver. Ver anahtarı.
Elini çiler, elini çiler, kirlenmesin kuyaklar.
Kirlensin kulaklar.
<laughs>
Baba hadi ya. Ver.